Yemekte Ne Var kanalımdan herkese yeniden selamlar, sevgiler. Bugün yine sizlere çok az malzemeyle hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir kurabiye tarifiyle geldim. Buyurun hiç vakit kaybetmeden yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. Öncelikle oda ısısında çokça yumuşamış olan yüz yirmi beş gramlık tereyağı uygun bir kabın içerisine alalım. Ardından bir çay bardağından bir parmak eksik üzerine sıvı yağ ilavesi yapıyorum. iki yüz milimlik su bardağı ölçüsüyle bir su bardağından iki parmak eksik üzerine de pudra şekeri ilavesi yapalım. Daha sonrasında karıştıralım. Şimdi bir adet yumurtanın tamamını ekliyorum. iki yemek kaşığı mısır nişastası kullanıyorum. Buğday da kullanabilirsiniz. bir buçuk yemek kaşığı dolu olacak şekilde de kakao ekliyorum. Şöyle yarım çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum ve bir paket vanilya ilavesi yapıyorum. Ve tüm malzememi unumu eklemeden evvel karıştırıyorum. Şimdi unumu eklemeye geçiyorum. üç su bardağı unum var. Her zaman olduğu gibi, tüm tariflerimde olduğu gibi elekten geçirerek aşama aşama üzerine un ilavesi yapıyorum. Hemen ikinci su bardağımı da ekliyorum. Bu arada üç su bardağı unum var. Kontrollü bir şekilde ekleyeceğim ve ne kadar un kullandığımı sizlerle paylaşacağım. İkinci su bardağı undan hemen sonra elimle yoğurmaya geçtim ve bu şekilde iyice yoğuruyorum. Macun kıvamına getiriyorum. Evet, hamurum hazır. Temiz elimle test ettikten sonra elime yapışmıyorsa un ilavesi yapmayı tamamen bırakabilirsiniz. Kıvamını da hemen sizlere göstereyim. Bu şekilde. Hemen şekillendirmeye geçelim. Bu arada üç su bardağı unum bana yeterli geldi. Bu aşamada lütfen dikkatli olalım. Sizler de un kalitesi ve yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre alacağı miktar değişkenlik gösterebilir. Şimdi hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parça koparalım ve avuç içimizde yuvarlayalım. Kasenin içerisine toz şeker aldım bir miktar. Kurabiyemin her tarafını toz şekerine buluyorum. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine diziyorum. Hemen kısa bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Sizlerle daha fazla tarif paylaşabilmem için abonelikleriniz benim için gerçekten çok kıymetli. Bu güzel tarifi de bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Yeniden şekere bulayalım. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine dizelim. Tüm kurabiyemizi aynı işlemle bitirip fırın tepsisine diziyoruz. Kurabiyelerim hazır. Şöyle bir mutfak eşyasıyla ben kepçenin arkasını kullanıyorum. Sizler parmağınızla da bu işlemi yapabilirsiniz. Orta kısmını oyalım.
Kurabiyelerimi fırından aldım. Yaklaşık on beş dakikada benim fırınımda piştiler. Şimdi sürülebilir çikolatayı şöyle e, sıkma poşetinin içerisine aldım ve bu şekilde e, üç yüz elli iki numaralık uç kısmına duyu taktım. Orta kısmında sürülebilir çikolatayla süslüyorum bu şekilde. Kurabiyelerim artık sunum için hazırlar. Yapım aşaması oldukça kolay, sizi kesinlikle uğraştırmayacak, çok da lezzetli, çok da gösterişli bir kurabiye tarifi. Mutlaka bu kurabiyeyi kaydedip denemenizi tavsiye ederim. Hemen bir tanesini de yakından sizlerle paylaşmak istiyorum. Davet sofralarınıza şıklık katacak, lezzetiyle de tarif istetecek bir kurabiye. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu güzel tarife bir beğeni bırakmayı, kanalıma ise abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni gelecek videolarımdan da ilk siz haberdar olmak için zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Bir güzel tarifimin daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.